Merhabalar hanımlar. Bugün yapacağım fasulye turşumu sizlerle de paylaşmak istedim. Büyük bir tencerenin içerisine suyumu dolduruyorum ve kaynatıyorum. Üzerine de taze fasulyelerimi ekliyorum. Taze fasulyelerimi yaklaşık 5-10 dakika haşlıyorum. Haşlanan fasulyelerimi geniş bir tepsinin içerisine alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Yaklaşık 2-3 posta bu şekilde kaynattım ve tepsinin üzerine aldım. Soğuyan fasulyelerimi bidonumun içine alıyorum. Öncelikle bidonun içine 3-4 diş sarımsak ekliyorum. Ardından 2 avuç kaya tuzu ekliyorum. Kaya tuzunun üzerine taze fasulyeleri yerleştiriyorum. Ortasına kadar yerleştireceğim bidonun. Ortasına geldiğimizde ise 3-4 diş sarımsak daha ekliyorum ve üzerine bir dolu avuç kaya tuzu ekliyorum. Bidonun tepesine kadar taze fasulyeleri ekliyorum. En üstüne 3-4 diş sarımsak, bir avuç da kaya tuzu ekliyorum. Dolu avuç. Yaklaşık 1 litre kadar üzüm sirkesi döküyorum üstüne.
Kaynatıp soğuttuğum suyumu bidona ekliyoruz. Bidonun tepesine kadar gelecek su. Turşumuzu kurduk. Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Serin bir ortamda, güneş almayan bir ortamda 2 hafta kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Deneyenler afiyetle yerler inşallah. Hoşça kalın.